Arkadaşlar zamanınızı alacağım ama eğer videoya like atmadıysanız like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olup yanındaki çanı tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönderip tık atıp kaydetmeyi unutmayın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Serhan. Arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz. Yani uzun zamandır çok benim de sevdiğim bir oyundu. Şöyle yapayım hemen. Sonra gençler. Arkadaşlar bugün Clash Royale oynuyoruz. Yani YouTube'da çok popüler olmaya başladı. Hani zaten popüler, yani popülerdi zaten. İyice popüler olmaya başladı. Ben de bugün Clash Royale'e başladım. Daha bugün indirdim bunu. Bayağı biraz, yani bayağı bir demeyeyim de biraz geliştim. Neyse şimdi biraz oynayalım falan. Beraber de oynayacağız şimdi. Şimdi bir tane taş sandığım vardı benim. Şimdi onu açacağız gençler. Şimdi bakalım. Zaten hep boktan şeyler çıkar zaten. Neyse bakalım ne çıkacak. Pekka. Tamam, Pekka'yı en azından 2 yapabilirim. Pardon, kaç? Ha, aynen 2'ymiş. Neyse bunu bir 2 yapalım. Sonra şu bombacıyı yükseltelim. Aynen. Bir de şu okçuyu yükseltelim. Tamam aynen güzel. Tamam. Mızraklı goblin açılmış. Ha, ben bunu biliyorum. Bunu yok. Bu arada gençler biliyorum biraz kötü oynuyorum bu oyunu. Hani <laughs> kötü oynuyorsun falan diye yazmanıza gerek yok zaten biliyorum. Bir de gençler şu an kötüyüm zaten ama ileride gelişince hani bana bir deste falan önerirseniz sevinirim gençler. Çünkü o oyunu pek bilmiyorum yani. Dediğim gibi. Her neyse şimdi bir tane oynatmadan önce altın sandığı açsak mı? Açalım hadi. Yok lan. Yemedi. Hadi açalım lan. Hadi açtım. Altın sandığı açıyoruz. Bir ender çıkacak. Aynen. Bir Valkür çıktı. Başka bir şey de çıkmadı zaten ya. Boktan boktan. Boşuna harcadık parayı. Neyse. Valkür'ü açtık bu arada. Tamam, bu Valkür'ü oynatalım. Oynasın. Şövalyenin yerine. Olur mu? Yok. Bir dakika. Ne? Şunu bir yükseltelim bakalım. Şövalyenin yerine olur mu ki? Bilmiyorum. Şövalyenin yerine valla tamam olsun yani, fark etmez. 4 iksir oldu ama o sıkıntı olmaz. Bu arada çok böyle bağış yapan klan falan var mı acaba ya böyle? Ne bileyim şimdi şu an hani kötü mü? 3 olabilir aslında, var ya 3 tane. Neyse arkadaşlar birkaç tane savaş atacağız şimdi. Hadi bakalım biraz savaş atalım. Abi 3 level geldi. Abi sıçtık ya. <laughs> Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Heh. Tamam. Böyle bir gitsek tamam mı? Böyle bir gidelim. Yuh yani efendim oha.
Tamam. Oha abi dur, oraya bir Valkür atsam var ya orayı yok eder şu an. Aynen. Ah laglıyım abi. Laglı derken yani kötü. İnternet kötü ya. Laglıyım ne abi, Minecraft oynuyor gibi. Ya lag şey demek değil mi yani? Kasma değil de. Bu arada oraya neden iskelet ordusu attım, mal mı? <laughs> Galiba arkadaş mal çıktı biraz. <laughs> Valkür'ün ortasına. <laughs> Valkür. Aa, şaka yaptım lan. Allah Allah. Abi bebe ejderi varmış ya. Çok bebe ama yani biliyorsunuz yani güçlü. Her neyse. Hadi ya. Mızraklı goblinle alsa mıydık okçular yerine? İyi gibi bunlar vallahi. Olsun ya, boş ver. Şu kuleyi alırım ben. Var ya şöyle bir tane atsa. Aa dur, o kulübeyi vuracak mı? Ha tamam vurdu. Ben vurmayacak sandım da. Şuradan bir cadı atsam var ya. Yok Pekka. Pekka atalım aynen. Bombacı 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 yapma. Hayır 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 hayır. Hayır vurma. Öldürdü, cidden öldürdü şu an. Hayır. Hayır. Aa iksir yok. Ah, öleceğiz. Tüh. Dur tamam ölmedik, sakin. Neden bu kadar kastım ben ya? Şuraya bir alev topu atsam aslında alamayız yine de. Şu okçular bir silahşörü korsun, silahşör arkadan bir tane vursa. Al işte şu ağzımı açtım ya. Hep aynı şey olur zaten. PK hadi orayı alır mıyız? 99 canı kaldı. Lanet girsin ya. Neyse dur. Tamam bombacı var. Bombacı var. Umut var. Umut var. Bombacı varsa umut da vardır. Umut yok. Hiçbir şey yok. Ha tamam aldık, iyi bari. Şu bebe ejderi bir gebertsek efse olur. Efse olur. Düşünsenize <laughs> bu levelde, ikinci levelde şu ücretsiz sandıklardan efsane çıktığını. Tabii öyle bir mantık yok ama yani çıksaydı. Abi bir tomruğu çok istiyorum ya. Tomruk güzel aslında var ya. Şuraya bomba atayım var ya, alayınızı orada indirir. Yok indiremedi lan. Abi ortalık karıştı cidden. Şöyle bir vuralım bakalım. Ortalık orada cidden karıştı şu an. Aha dur. Uf. Var ya şu an orayı alabilirim. Şu an bombacı atayım de. Tamam mı? Alabilirim şu an. Alır mıyım? Biraz uğraşalım. Hadi be. Aha aldım. Cidden aldım. İşte bu be. Aldık gençler ilk oyunu. Şöyle bir kamerayı. Tamam böyle dursun. Aldık gençler ilk oyunu. Hadi bakalım.
Şimdi başka bir tane daha oyun girelim. Hemen. Evet. Gümüş sandık çıktı falan filan. Şu tekliflere bakayım. Aa bak prens varmış. İyi olurdu aslında da. İşte. Neyse şu bombacıyı bir yükseltelim. Hiç bakmamışım tekliflere. Neyse bakalım şöyle bir aşağı inelim. Süper büyülü sandık. Allah. Seviye tamam, klanların şey açıldı. Bir klana bakalım. Bir böyle bağış yapan şu an aktif bir klan varsa şu an. Bakayım bir. Çevrim içi yok 2. Kart isteyebilir miyim? İstek. Tabi bunlar hemen atmaz da her neyse. Sonra atarsınız işte. Ne bileyim. Bu arada başarı geldi. Bir klana katıl. Oo 100 tane taş verdi lan. Taş gibi vallahi. Ama onlar verir. Şimdi biz savaşa gidelim yine. Bayağı bir savaş atacağız bugün. <laughs> Evet. Bayağı bir değil yani. Atarız biraz. Şöyle bir 10 dakika video işte çıkarırsam. Her neyse. Hatta 15 dakika falan. Her neyse işte. Şimdi ben bunu video dışı bayağı oynayacağım zaten. Ara sıra çekerim zaten ben bunu da. Böylesine işte. Ne bileyim Minecraft baydı artık biraz. Baymadı beni aslında ama yani Mehmet Osman falan bu ne abi falan diyorlar. Abi Osman daha Minecraft'ta başlayalı ne kadar oldu abi bilmiyorum yani. Çok az bir şey oldu. Sıkıldım demeye başladı çocuk yani ben şaşırdım cidden. Neyse şöyle bir slasher atalım şuraya, oraya aldık bu arada. Oo, oradan çok fena yardırmışız. İyi oyundu. <laughs> Adam kabullendi direkt. <laughs> Adam direkt kabullendi, iyi oyundu diyor lan. Saldı mı? Daha salmadı ama yine salsa da salmasa da alacağız zaten. Evet, kolay bir oyun oldu bu. Çünkü ya ben kendime noob falan dedim <laughs> ama şu an yani çatır çatır vallahi milleti kesiyoruz. Her neyse. Bu arada bir klan söyleyin bana böyle aktif böyle bağış yapan ya. Çok berbat oynuyorum. Burada dur. Dev mi atsam? Arkasından bir tane de. <laughs> Ne yaptın kardeş? <laughs> Abi mal mısın? <laughs> Nasıl güldüm ama. Tamam hadi. Hadi alın onu. Orayı alır mısın? Orayı alırız. Orayı alırız şu an. Orayı alırız. Evet tamam. Valkyrie hiç kullanmıyorum ben ya. Bir iskelet ordusu falan atarsa diye atmıyor zaten de. Abi milleti ağlatıyorum ya. Bol şans. Oğlum oyun bitiyor ya. <laughs> Ama yani neyse tamam, teşekkürler yani. Yine de. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Şurayı mı alayım? Direkt oyunu bitireyim ya. <laughs> Böyle havaya girdim var ya.
Abi bunlar bana oyunu saldı gibi sanki. Yok. Var ya. Şu an efsi oldu. Şu iskeletler bir gitsin. Uğraşmasın Pekka'yla. Tamam mı? Şimdi bak bak. Oğlum yıldırımı varmış lan. Abi bana hiç destansı var mı bende? Yok değil mi? Ha bende bir cadı destansı var ya. Başka bir şey yok ki bende. İşte şu var. Şu eleman var. Başka hiçbir şey de yok yani. Sıkıntılı. Abi ne gülüp duruyorsun? Öleceksin işte. Aman. Cadı aman devi ikiymiş bunun lan. Oh. Şu an kötü oldu bu ama gel şu tamam orayı çürüttük. <laughs> Abi devi hiçbir şey yapamıyor. He. Daha ortaya yeni geldi öldü lan. Her neyse. Şöyle bir alev topu atalım. Abi sen oraya alev topu atsan ne olacak? Öyle alacağım mı orayı? Neyse aldık. Abi üçer üçer alıyorum kupaları cidden. Hani adam bol şans diyor. TSK mi geçiyorsun ya? Neyse. Tamam bu da tamam. Okey. Gençler şunu açayım mı? Açayım mı? Açayım hadi. Bir sürü sandık açtık. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bandikamla aldığım için kaydı. Sıkıntı oldu az önce. Şimdi bakalım. İksir çubuğumuz dolu. Şuradan bir tane şundan atarım. Bunu böyle savunurum burayı. Şeye vur. Tamam çok güzel. Prens. Oh hayır. Oha ne yaptın? Abi ne yaptınız oraya? Abi adamlar beni çürüttü la. Oğlum çürüdüm la. Prens hayır. Delireceğim. Ne? Oha. Dev aldı lan oraya. Adam hiç savunma yapmadı, aldı vallahi. Neyse tamam iyi. İyi çok kötü. Adamın savunma yaptığı yok gençler. Ben saldırsam da alabilirim şu an. Ama dur savunma yapacağım abi. Ağzıma sıçtı şu an yani adam. Öyle böyle değil yani şu an. Şuradan bir silah şöyle atalım. Hadi bakalım. Oradan. Bu eli kaybetme ihtimalim var gibi sanki. Adam biraz iyi bir prensi de var ya. Prens olmasa alabilirim normalde. Yani bence ama şu an prens beni üzdü. Ben de olsa aslında coşarım da. <laughs> Yani insan. Bu prensi ben çok isterdim aslında şu diğer çarımda. Bana hiç çıkmadı gençler. 6. arenada falan çıktı galiba. Ha yok, Büyü Vadisi'nde önce miydi? Ne zaman çıktığını hatırlamıyorum ama bayağı bir zaman çıkmamıştı yani. Hani öyle bir şey vardı. Ben bayağı bir bekledim. Hadi çık artık çık artık yani. <laughs> Sonra <laughs> lokantanın birinde yemek yerken çıktı. Nasıl bir şans artık.
Neyse. Çok saçma bir şey dedim az önce değil mi? Oh cadı. Hadi. Tamam, çok güzel bir okçu. Oo. Oraya bir Valkür atsam. Tamam. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan bir yok. Bir dakika. Tamam, bir tane dev atayım oradan. Tamam mı? Uf, arkasına pik atayım, tamam mı? Bu orayı yıkar yani şu an. Salladım orayı var ya. Uf. Uf. Nasıl aldım? Abo. <laughs> Abo. Tamam, çok güzel. Hadi. Bak gözüm kaşındı. Tamam, sen oraya pek atsan olacak. Lan alabilir. Tamam, alamadı. İşte bu. Burayı da 3 kupayla aldım. 3 şeyle, taşla. Arkadaşlar rekor kırıyorum lan. Neyse bir tane daha savaş atalım hadi ya. O da son olsun. Neyse hadi bakalım. Son savaş atalım mı? Atalım bebek. Şimdi. Savaş. Hadi bakalım. Son savaş. Seviyem düşük, birinci arenadayım daha da. Ne bileyim işte. Başladım göstermek için falan filan. Şuradan bir cadı atabilir miyim? Atarım. Niye atamayayım zaten? Ses biraz geriden mi geliyor lan? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Aynen lan. Seste sıkıntı var ama. BlueStacks. Bilmiyorum artık ne yaptım. Hayır. Yapma dostum. My friend. Yapma. Yapma my friend. O nasıl bir cümle oldu lan? Yapma my friend. <laughs> Hayır ya. Bir tane bomba bıraksaydın ya. Delireceğim. Aha. Şu an. Ya hayır ya. Hayır. Hayır. Alma. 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 Hayır alma. <laughs> 62 canı kaldı. Şuraya bir tane şundan atayım. Şu cadı, hadi cadıya hasar ver. Cadıya hasar ver. İşte bu be. Cadıya hasar ver. Tamam. Tek kuleye verseydi canım yanardı. Bizim Valkür'de 1.12'de. Kuleye gitme. Tamam, kuleye gitmez. Aynı anda vurursa. Tamam, vurmadı. Vallahi korktum he. Neyse, bu arada cidden ses bana şu an geç gidiyor. Size nasıl geliyor bilmiyorum. Neyse. Asıl olan size gelmesi ama şu an size de kötü geliyorsa kusura bakmayın. Uf, şu bombacıyı çok seviyorum abi ya. Bombacı iyidir. Pekka'mız 2, seninki 1. Eza, ezik, za, ezik, za, ezik, za, ezik.
Konuşamadım ben. Hadi. Buradan arkasından ne koyayım? Cadı mı koyayım ben? Hadi cadı koyayım. O da cadı koydu. Hayır ya. Şu cadıya hasar ver. Cadıya hasar ver. Ne olur ver. Ah be, vermedi ya. Cadıya hasar vereydi iyiydi orada. Kötü oldu. Cadıya hasar ver. Bombacı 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 bombacı. Hayır. No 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 no. Hayır olamaz ya. My friend olamaz. Adam şu an ağzımıza. Oha! Tek kaybettiğim oyun bu mu oldu şu an? Galiba. Ama daha kaybetmedik. Ben niye umudumu yitiriyorum? Hadi hadi. Hadi coşlar. <laughs> Coşlar ne ya? <laughs> Bizim yörede öyle diyorlar. Ege'liyim ben. Neyse. Gerçi ben İstanbulluyum ama Ege'de oturuyorum. Neyse artık ya. Günlük yaşantıma niye? Hayır, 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 hayır. 141 canım. Lan ateş topu da mı yok lan? Hiçbir poh mu yok lan? Ha, bir tane vur cadı. Bir tane vur. Tek isteğim. Bir tane daha vur. Abi vurdu. Vurdu. Vur. Abi vurdu ya. Uf, neyse. Burada da videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, video beğendiyseniz aşağı like atmayı ve hala kanalıma değilseniz aşağı abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada daha çok Clash Royale istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere o zaman şimdiden bay bay.